Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sekiz Mart iki bin yirmi dört Cuma gününün on numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat yirmiden sonra anında on numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere on numara sonuçları açıklanır açıklanmaz tüm bilgileri anında paylaşalım. Ekranda şanslı yirmi iki adet numaramızı görüyorsunuz. Küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. üç, dört, altı, on üç, on yedi, on sekiz, yirmi iki, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz bir, otuz altı, otuz dokuz, kırk, kırk yedi, kırk dokuz, elli dört, elli altı, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış altı, yetmiş dört. Bunlar bizim sekiz Mart iki bin yirmi dört Cuma günkü on numarada tahlil numaralarımız. Bu şanslı numaralardan altı, yedi, sekiz, dokuz on bilirsiniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile on numara oyunda ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. on numara oyunun kolon bedeli beş liradır. Şu anlık sadece Milli Piyango bayilerinden oynayabilirsiniz. Yani şu anlık Milli Piyango bayilerinden başka bir yerde oynanmıyor. Numaraları kendiniz seçebilir ya da makineye oynatabilirsiniz. Yapacağınız işlem birden seksene kadar on tane numara işaretlemek. Bu kadar basit. Ardından ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Bir sonraki çekilişte iki yüz seksen sekiz bin Türk Lirası büyük ikramiye verilecek. Bunun da bilgisini paylaşalım. Yarın saat yirmi bir otuzda çılgın sayısı loto var. Yarın saat yirmi bir otuzda çılgın sayısı loto sonucuyla karşınızda olacağız. Görüyorsunuz hemen hemen tüm sayı gruplarından sayımız çıkmış bu çekilişte. Sadece e, belli gruplarda e, fazlalık olmuş ama tüm sayı gruplarından e, sayılarımız çıkmış. İşte bir ile on arasından çıkmış, on yirmi arasından çıkmış, yirmi otuz, otuz kırk, kırk elli, elli altmış, altmış yetmiş, yetmiş seksen arasından tüm sayı gruplarından çıkmış. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Bu videomuzda sekiz Mart iki bin yirmi dört Cuma gününün on numara çekiliş sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.